Uğur böceği mikroskop altında. Sevimli ama zırhlı bir canavar gibi. İlk bakışta sevimli bir uğur böceği, değil mi? Ama mikroskop altına koyunca işler değişiyor. Bu minik şey aslında zırhlı bir robot gibi. Hazır mısın? Gel birlikte detaylara dalalım. O sevimli kara gözlere yakından bakınca aslında karşımıza bileşik gözler çıkıyor. Yani her bir göz yüzlerce mini lensten oluşuyor. Bu sistemle uğur böceği hareketi, ışığı ve yönü aynı anda algılayabiliyor. Bize basitçe bakan bir göz gibi dursa da aslında o gözle aynı anda dört bir yanı tarıyor. Sanki çok açılı güvenlik kamerası takılmış gibi. Kafasının önündeki kısa ve kıvrık antenlerse gerçek birer duyusal radar. Koku alma, yön tayini, diğer böceklerle kimyasal sinyaller üzerinden iletişim, her şey bu minik antenlerin işi. Onlar uğur böceğinin burnu, kulakları, hatta dili gibi. Bir yere yeni indiğinde ilk olarak antenleriyle çevresini yokluyor. Şimdi o meşhur kırmızı kabuğa geçelim. Bu kırmızı dış kaplama sadece güzellik değil, zırh görevi görüyor. Adı elitra. Altındaki hassas kanatları darbelerden ve su damlalarından koruyor. Üzerindeki siyah noktalar ne işe yarar dersen, bunlar doğaya bir uyarı sinyali. Beni yeme, tadım kötü, hatta kokumda. Evet, çünkü uğur böceği tehlike anında sarımsı kötü kokulu bir sıvı salgılayabiliyor. Tat kaçırmalık savunma mekanizması. Şimdi en havalı bölüme geldik. Uğur böceği uçmak istediğinde kabuğu iki yana açılıyor. Altından zar gibi incecik kanatlar ortaya çıkıyor. Sanki minik bir Iron Man zırhı açılıyor. Bu zar kanatlar saniyede seksen beş defa çırpılabiliyor. Uçarken ne kadar narin görünse de mühendislik harikası. Altı bacağı var ama her birinin ucunda mikroskobik tırnaklar ve yapışkan petler bulunuyor. Bu sayede uğur böceği camda, tavanda, dikey yüzeylerde rahatlıkla yürüyebiliyor. Mikroskop altında baktığında bu yapılar birer yapışkan ayakkabı tabanı gibi detaylı. Gerçekten Spider-Man kıskanır. Alt karın bölgesi ise ince tüylerle kaplı. Bu tüyler yalnızca ısıyı ve titreşimi algılamakla kalmaz, aynı zamanda yüzeye sürtünmeyi azaltarak yürüyüşünü kolaylaştırır. Yani dıştan minicik görünse de iç yapısı tam bir biyomekanik laboratuvarı.
Ve işin en inanılmaz kısmı, bu uğur böceği zamanında minicik, siyah, tüylü bir tırtıldı. Yumurtadan çıkar, birkaç hafta içinde kabuk değiştirir, sonunda pupa olur. Ve içinden bu göz alıcı böcek çıkar. Doğa onu tıpkı bir kelebeğin geçirdiği dönüşüm gibi şekillendiriyor. Uğur böceği sadece sevimli bir bahçe misafiri değil, mikroskobik detaylarıyla bir savunma ustası, bir mühendislik mucizesi ve dönüşüm şampiyonu. Bu videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yorumlara yaz. Sıradaki konu ne olsun? Örümcek mi? Sinek mi? Yoksa toz tanesi mi? Görüşürüz minik devlerde.